Ekme işlemi hiç bitmiyor.
Aynen.
Yine lale.
Bunu şeye götüreyim. Öbür tarafa.
Şu da lale.
Şuraya eksem bir tane ne olur? Şuraya.
Anne buradakileri söktünüz zaten. Şimdi niye tekrar oraya ekiyorsun ki?
Şeye bak, solucan. Ne kadar çıkmış. Şura ne? Şuraya ekeyim. Bir tane de şuraya. Hep solucan var ya. Tamamdır. Hava soğumuş. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün bulgur pilavı yapacağım. Mercimekli canım istedi. Bulgur pilavı da ne alaka Ramazan'da demeyin. Çok canım istedi. Onun için yapmak istedim vallahi. Sabahtan beri hep
Niye Ramazan'da bulgur pilav yapılmaz mı?
yani pek yapılmaz genelde de. Pirinç pilavı daha çok tüketilir. Ama ben seviyorum ya. Hep et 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 türü şeyler ağır geldi artık, yeter. Yanına bir de güzelce yufka gelirse bir de soğanı suvaklayacağım. Yanına da ayran yapacağım. Onu yiyeceğim. Vallahi canım çok istedi.
Bilmiyorum, sevenler yazsın bulgur pilavına. Mercimekli yaparım ben. Domatesli biberli de güzel olur da mercimekli tercih ediyorum. Yağımız şöyle erisin. Biraz da tereyağı. Tereyağlı. Ben pilava soğan doğramam. Bizim bu yani yöremizde bulgur pilavına soğan doğramayız biz. Bazı yerlerde belki doğrayanlar vardır da. Biz hayatta bulgur pilavına soğan girmez bizim evde. Bizde değil, sadece bizim yöremizde girmez. Soğanlı bulgur pilavı bilmiyorum. Tavuklu yaparız, mercimekli yaparız, domatesli biberli yaparız. Şöyle pişsin. Yağ erisin de salçayı öyle şey yapayım. Ben mercimeği biraz haşladım çünkü haşlamadan atarsa siyah olur. <coughs> Siyah olduğu için de pek sevmem ben. Burada yine annemi rahmetle anıyorum. Annem pilavı çok güzel yapardı. Onunkine tutturamam ama yine de olsun. Salça. İnşallah yuka bulabilirse iyi olur. Yuka yoksa neyse kaşıkla yeriz. Yukayla güzel oluyor da. <coughs> Sesim gidiyor. Gene benim sesimde sıkıntı var. Ramazan'da pek yenmez ya. Yapan olmaz pek genelde yani. Ama benim canım istedi, yapacağım. Şöyle bulgurumu atıyorum.
Pul biber alacağım. Ay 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 ay. Tuz. Kim seviyorsa yorum yazsın pilava. Sevmeyen de yazabilir. Şöyle mercimek. Ay. Çaydan sevginin üstüne tehlikesi geçir. Sıcak su koyacağım ya. Evet, şöyle pilavımız. Suyunu da ilave ettim. Bu arada yuka ekmeğim de geldi. Onu da göstereyim.
15 olmuş.
Şöyle yufkalarım da geldi güzel. İpek gibi. İpek gibi yufka. <laughs> Tanesi 15 liraymış.
Pişince gösterelim.
Pişince gösterelim. Pilavımız pişti. Şöyle size göstereyim. Buhar üstünde. Buyurun gelin mercimekli pilav yiyelim. Tereyağlı. Şöyle bakar mısınız? Beğenenler yorum yazsın. Soğanımız, ayranımız, yufka ekmeğimiz. Köpüklü ayran. Evet, neyse bize afiyet olsun diyelim. Puding yapacağım arkadaşlar. Merhaba. Uf. Sıçradı. Neyse.
Tatlılardan, böreklerden pudinge geçiş yaptık.
Biraz da biz kolay işe kaçalım.
Tatlı da olmayınca olmuyor sanki Ramazan'da. Normal zamanda bu kadar yemiyoruz ama.
Aynen. Şöyle ocağımızı alalım. Ocak yanmadı. Tam oturmamış ya. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sizle birazcık sohbet edeyim. Sohbet eşliğinde pudingimi yapayım. Bugünleri de böyle geçiştireyim ya, yakında benim Erzurum hazırlıklarım başlayacak. Hava soğuk ısınmadı ya.
Bulaşık makinesi çalışıyor ya, çok ses yapıyor herhalde.
Ses yapabilir. Şöyle pudingimizi yaptık. Bisküviyle yap. Fakir pastası yapıyoruz bugün. Bunun adı fakir pastasıymış.
Sen yeni mi öğrendin?
He, ben yeni öğrendim. Fakirin pastası da mı ayrı oluyor yazık.
Bilmem.
En pratik aklımıza bu geldi. Tatlımız yoktu bugün. Makinede ses çıkarıyor ya, kusura bakmayın. Bulaşık makinesi çalışıyordu.
Borcamın köşeleri düz olmadığı için. Bu borcamı sevmiyorum ben.
O kareden almak lazım. Bu sana aldığımızdan.
Ay.
Kaç almıştık onu biz ikisini?
Vallahi 400 mü? 450 mi öyle bir şeydi herhalde.
Ev kalabalık oluyor. Bunu ne yapacağım? Yerimiz yok koyacak. Ha, yetmedi bak. Yeter diyordun.
Bisküvi mi?
He.
Yeter yeter.
Açtım yani.
Bir kat daha yapayım da.
He.
Şu 4 kat mı oluyor? Aslında biraz.
Böyle anne kız kombin yapmışız yeşil. Babana da yeşil giydirseydik. <laughs>
Niye?
Kombini olurduk.
Bisküvileri çıkaramıyorum ki. Açamadım.
He değil. Ben de açamadım. Neyse.
Sen açamadın zaten.
Benim yaptığım hiçbir şey beğenmiyor benim kızım. Takipçilerimi size soruyorum. Ben becerikli miyim, beceriksiz miyim? Yorum yazın. <laughs>
Ben beceriksiz miyim?
He?
Ben beceriksiz miyim?
Ben sana bir şey demedim. Sen beni beğenmiyorsun. Ben seni beğeniyorum. Sen ben ne iş yaparsam, sen ben ne iş yaparsam olmadı, yapamadın.
Belki de beğenmiyorsundur.
Hep eleştiriye maruz kalıyorum. Yorumlara yazın. Ben becerikli miyim, beceriksiz miyim? Yorum bekliyorum.
Ben de bekliyorum o zaman.
Ben sana beceriksiz demedim ki yani ben seni beceriyorum.
Ben çoğu şey göstermiyoruz ya. Herhalde ben bir şey yapmıyorum sanıyorlar.
Yok canım, niye ki? Herkes seni bilmiyor mu? Övünmeye gerek yok. Ben övünmeyi sevmiyorum. Ben Allah kendi kendime yetinebildiğim kadar idare ediyorum.
Yeter bence.
Aç kalmayacak kadar bir şeyler yapıyorum. Bisküvi açmamı bile beğenmiyorum.
Yanlış açmışsın.
Olabilir. Ben artık yaşlanıyorum. Senin gibi genç değilim ben. Elim şey yapmıyor. Kolum ağrıdığı için gücüm kalmamış. Her şey elimde düşüyor ya.
Tamam bitti.
İyi.
Bu bitti. Şunları koyayım.
Altına bisküvi koyacaktım.
Altına koymayacağım ya.
Niye?
Arasına koyacağım. Da kırmadık ya.
O da fakir pudingi mi?
Bu da böyle. Artanı böyle koyayım dedim.
Ha, değerlendir.
Hı. Biraz batırdım ama.
Bak, yalan da unutun da.
Yalamadım.
Oruç olduğunu değilsen bazen.
Yalamadım da battı kenara.
Ben yalardım mesela.
Şunu alayım şuradan. Bir tane daha çıkar mı ki?
Ben sizi yetiştiren benim. Bunlar beni beğenmiyorlar.
Çıkmaz değil mi?
Çıkar çıkar sıyır. Bu şeyle sıyırsana.
Dibini çok sıyırmak istemiyorum ya. Dibine kaçıyor. Biraz oldu.
Civciv yumurta kabuğundan çıkınca yumurtayı beğenmezmiş. Bunlar da beni beğenmiyorlar artık. Neyse. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Kanalımızda kalın.